Rü, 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 rü gibi. Kadınlar savaşmıyor. Kadınlar daha çok kadın hayatını sürdürüyor. Türkiye'de hem çalışmak hem çocuk yetiştirmek ikisi bir arada nasıl olur? Yani ortada bir yerde kaldık ikimiz de. Yani kendimi çok kötü hissettim. İnsanlar nasıl yaşıyordur da şaşırdım.
Darya, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seni tanıyabilir miyiz?
E, tabii ki ismim Darya ve e, Rusum. Çok uzun zamandır İstanbul'da yaşıyorum. on altı yılı geçti. İstanbul Üniversitesi'nde okudum. E, mütercim tercümanlık bölümünden mezun oldum. Ve burada çalışıyorum, yaşıyorum.
Evet, Türkiye'ye neden geldin?
E, Rusya'da yaşadığım zamanlarda yabancı dillere çok ilgi duyuyordum. O yüzden orada e, Türkçe kursuna yazıldım. O da aslında çok isteyerek değil, tesadüfen oldu. Böyle bir kurs açıldı, ben de gideyim dedim. E, sonrasında devam ettim. Sonra üniversiteye girmek istedim ve buraya geldim.
Hangi dilleri biliyorsun?
Rusça, Türkçe, İngilizce benim çalışma dillerim. Bu arada ben aynı zamanda on beş yıldır simultane çevirmen olarak çalışıyorum Türkiye'de. Çalışma dillerim bunlar. Onun dışında A iki seviyesinde İspanyolcam ve Almancam var, kullanmıyorum. Ve geçen sene Fransızcaya başladım. Onu da C bir seviyesine getirmeye karar verdim. Umarım olur.
Peki e, Türkçe ilk kez o kursta mı duydun?
Aa, yok, Tarkan'ın şarkılarında. <laughs> O yıllarda Tarkan çok meşhurdu Rusya'da. Tabii ki herkes onun müziğini, şarkılarını seviyordu. Ee, orada duydum.
Hangi şarkı?
Ee, şarkıların isimlerini hatırlamıyorum. Çok müzikle aram yok ama işte Kuzu Kuzu Geldi, bu tarz şarkılar meşhurdu.
Kendisini. Peki Türkçeyi o zaman duyduğunda, mesela biz Rusçayı duyunca bize şey geliyor, pataka pataka böyle bir sertlik geliyor. Sen Türkçeyi duyunca ne hissettin?
Ee, R sesi çok var ve Ü sesi çok var gibi geliyordu. Rü, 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 rü gibi.
Türkçe öğrenmek zor mu?
Çok zor değil. Diğer öğrendiğim dillerden daha kolay oldu.
Neden sence?
Bence Türkiye'de yaşadığım için olabilir. Aynı zamanda burada üniversitede okuduğum zamanlarda elli kişilik sınıfta tek yabancı bendim. O yüzden <laughs> biraz hızlı gelişti.
Gelişmek zorunda kaldı.
Evet.
Seni en çok zorlayan Türkçe kelime hangisi?
Şu anda herhangi bir kelime beni zorlamıyor ama ilk öğrenmeye başladığım zamanlarda aşık kelimesi çok zorluyordu. Çünkü bizim dilimizde, Rusça'da uzun sesler yok böyle. Aşık diyordum. Kaşık, aşık. Aynı şey. <laughs> Benim için <laughs> yıllarımı aldı onu aşık olarak telaffuz etmeyi öğrenmek hiç kolay olmadı. Bazı telaffuz hatalarını herkes yapar ama Rusların hataları ayrı. Mesela bizde R çok baskın olur. R değil de R deriz biz. O yüzden Türkçe'de çok e, hemen belli oluyor bir Rus konuşunca. Ama Amerikalılar olunca mesela daha çok yuvarlayarak konuşuyorlar. Onların da kendi özellikleri oluyor.
Peki en sevdiğin kelime hangisi?
Yok, öyle bir şey yok.
Hoşuna giden, ya ne güzel kelime.
Zıptırgaç.
O nedir?
<laughs> <laughs> Yakın, yakın zamanda Instagram'da bir video paylaşmıştım.
O ne demek?
Zıptırgaç kelimesi. Yani bir, bir şey anlamına geliyor. Mesela şu zıptırgacı versene. İsmi aklınıza gelmediği zaman zıptırgaç dersiniz işte ama kimse beni anlamadı. Ama ben bunu Türklerden öğrendim. Diyorum ki ben bunu İstanbul'da öğrendim. Kullananlar var. İşte toplam e, kullanan on bir kişi bulabildim Instagram takipçilerimden. Ama binlerce kişi zıptırgaç nedir dedi. Kimse bilmiyor.
Etimoloji olarak ben bile ilk kez duyuyorum ki Anadolu ağızlarıyla falan da ilgileniyorum ama bakacağım.
<laughs> Hiç bilmiyorum. Ha.
Eğer şeyse yorumlara yazacağım.
Bir, bir bakın, ben de çok merak ediyorum. Nereden geldi? Ama bir yerden duydum da kullanıyorum sonuçta. <laughs> Ben Türkçeyi burada öğreniyorum.
<laughs> Zıptıracak. Peki sizin dilinizle Türkçe'de ortak bir kelime var mı?
Çok var, çok değil. Biraz var diyebilirim. Ses olarak tamamen aynı, anlamlar çok farklı. Mesela durak kelimesi var bizde. Bizde durak aptal anlamına geliyor. Ee, ondan sonra halat kelimesi var. Ee, halat bizde bornoz anlamına geliyor. Bardak var. Bardak dağınıklık anlamına geliyor. Burak erkek ismi Türkiye'de. Bizde e, kırmızı pancar anlamına geliyor. Rusya'nın güneyinde kullanılıyor. O yüzden <laughs> erkek ismi olarak biraz komik geliyor insanlara.
Türklerde farklı bulduğun neler var?
E, Türkler Ruslardan biraz daha şefkatli diye düşünüyorum. Yardımsever. E, mesela e, bir tane şey yaşamıştım. Daha öğrencilik yıllarımda Rusya'ya gittim. Kıştı. Kışın da soğuk oluyor orası. Eksi otuz falandı. E, tren istasyonunda e, yerde yatan bir tane adam gördüm. Galiba kalp krizi mi geçirmiş, bayılmış mı diye düşündüm. Korktum açıkçası. İstasyon görevlisini çağırdım. Ya aman sarhoştur o, yatsın orada falan dedi. Ben orada o kadar büyük şok yaşadım ki bu olay Türkiye'de olsaydı kimse böyle bırakmazdı. Ölürdü çünkü adam ama Ruslar bırakıyor mesela. Yani Türk, Türkler bu konuda kesinlikle daha iyi. Daha çok yardımsever.
Peki Türkiye'de en çok neyi sevdin?
Türkiye'de İstanbul'u çok sevdim. İstanbul gerçekten güzel bir şehir. Biliyorum ki bir sürü insan İstanbul'dan <laughs> nefret ediyor, İstanbul'u sevmiyor. Fakat bence hayatınızla alakalı, hayatınızı nasıl organize ettiniz, ne tarz bir hayat sürdürüyorsunuz onunla ilgili. Mesela sabahtan akşama kadar bir yerde çalışıyorsanız, sabah metrobüs, akşam metrobüs, bu, bu tarz şeyler tabii ki çok yorar. Ama e, bunu başka bir şekilde organize edebilirseniz, İstanbul aslında cennet gibi bir yer. Öyle düşünüyorum. Hani bizim toplumumuz gerçekten çok ataerkil bir toplum hala Rusya. E, Türkiye böyle değil. Türkiye'de kadınlar e, bir savaşçı modunda. Çok savaşıyorlar kendi özgürlükleri, kendi güçleri için. Bizde asla böyle değil. Kadınlar savaşmıyor.
Kadınlar daha çok kadın hayatını sürdürüyor. Mesela işte çalışmak zorundalar, evet çok çalışıyorlar ama çocuklara da bakıyorlar, temizlik de yapıyorlar, yemek de yapıyorlar ve bunu bir sorun haline getirmiyorlar genelde. Ama Türkiye'de bu konuda kavga eden çok kadın duydum. Kavga eden veya hoşuna gitmeyen, ben neden bunu yapmak zorundayım diyen. Bu bana biraz garip geliyor. Çünkü bizim toplumumuz farklı ve ben böyle yetişmedim. Bize göre çok normal, yani olması <laughs> gereken bu. Düşünüyorum ki Türkiye'de kadınlar yıllar boyunca çok baskı altında kaldı. Yani tarih boyunca kalmıştır. Kültürden dolayı, belki dinden dolayı bazen. Bizde böyle bir şey yok. Bizde kadınlar her zaman çok güçlü pozisyonlardaydı. O yüzden bunu ispatlamak zorundalarmış gibi de öyle bir şey hissetmiyorlar. Belki daha fazla şey üstleniyorlar böylece, daha çok yoruluyorlar ama şikayetçi değiller. Çünkü zaten hayat bizim <laughs> diyorlar gibi.
Evet.
Ne bileyim, belki kırıcı gelebilir bazı kadınlara bu dediklerim, bilmiyorum.
Evet. Evet.
Kadınlar uzun yıllar boyunca özgürlük için savaştı. Türkiye'de ve bütün dünyada işte biz de katılalım, oy verelim, işte güçlü olalım, çalışalım, meslek sahibi olalım, okuyalım diye savaştılar. Sonra anladılar ki çok zor. Hem çalışmak hem çocuk yetiştirmek, ikisi bir arada nasıl olur? Yani herkes bunu yapıyor ama yoruluyor tabii ki.
Peki başına kötü bir şey geldi mi?
Yıllar önce çok yağmur yağıyordu. Ben bir yere gidiyordum. Hamileydim de bu arada. yedi aylık kocaman göbeğim vardı. <laughs> Taksi durdurdum yolda. Yağmurda adam sigara içiyordu. Ben sigaranızı söndürebilir misiniz dedim. Beğenmiyorsan çek git dedi. Arabayı durdurdu, beni kovdu arabadan mesela. Çok kaba buldum. Aşırı kötü. Herhangi bir denetim de yoktu. O zaman bir taksi yoktu, getir yoktu. Yani şikayet de edemiyorsunuz. Plakasını görmedim zaten o yağmurda. Ama bu şekilde davranabiliyorlar. Bir de çok seçiciler. Şu anda çok talep olduğu için böyle.
Peki seni Türkiye'de rahatsız eden bir şey var mı? Bir tavır, bir davranış.
Rahatsız eden var. Ee, mesela e, hiç tanımadığım insanlar senle benle konuşuyor. Bana çok ters geliyor çünkü bizim ülkemizde asla böyle bir şey mümkün değil. Belki doksan yaşında köylü bir amca seni torun olarak görürse o zaman sen diyebilir sana. Ama e, sen on beş yaşında da olsan, işte on sekiz yaşında da olsan, kırk yaşında da olsan her zaman siz derler. Her yerde, küçük şehirlerde, büyük şehirlerde sonuçta arkadaş değilsiniz ya. Ama Türkiye'de bu mesafe çok hızlı kapanıyor mesela. Hiç bana göre değil. Anladığım kadarıyla Türkiye'deki insanlar kuzeyli insanları çok seviyor. O yüzden aşırı misafirperver <laughs> bu konuda. Bizi güzel ağırlıyorlar. Zaten ben uzun zamandır burada yaşadığım için buralı gibiyim. Beni rahatsız eden veya insanlar tarafından kötü bir şey yaşamak gibi bir durumum da olmuyor. Çünkü, çünkü dili de biliyorum ya, gerekirse cevabını da veririm. Ama diğer insanlar yaşıyor böyle sorunları. Biliyorum ki özellikle mesela taksiciler çok kandırıyor.
Benim e, bazı arkadaşlarımın başına geldi. Kandırmaya çalışıyorlar, daha fazla para almaya çalışıyorlar bazı yerlerde. Çoğu zaman turist olanlar bu sorunları yaşıyor. Fakat siz e, burada yaşıyorsanız veya biraz e, sarışın değilseniz, koyu tenli, <laughs> kara kaş, kara göz gibi bir insansanız o zaman ırkçılık e, yaşanıyor. Bunu internet ortamında da görüyorum, tanıdıklardan da çok duyuyorum.
Türkiye'de karşılaştığın en garip sorular?
En garip sorular, Rusya'da bebekleri buzlu suya atıyormuşsunuz, bu gerçek mi diyorlar. Yani kaç kişiden duydum bunu? Yüzlerce herhalde şok, şok geçirdim. <laughs> Böyle bilgi nereden geldi Türkiye'ye? Çok acayip bir şey. Tabii ki de böyle bir şey yok. Bebekler ölür. Böyle bir şey yapılır mı bebeklere? Bilmiyorum yani nasıl bir yanıltıcı bir şey. Yok öyle bir şey Rusya'da. Bunu soruyorlar. Bir de çoğu zaman Rusya'dan geldiğimi duyunca gerçekten çok vodka içiyor musunuz diye soruyorlar. Bunu da çok duydum. Bu da doğru bilgi değil. Yani belki insanlar alkol içiyor, Türkiye'de de içiyor, Rusya'da da içiyor ama benim ailemde kimse içmiyor mesela. Etrafımda da çok içen yok.
Peki senin ülkende Türkiye nasıl biliniyor?
Eskiden durum farklıydı. Eskiden kara çarşaflı kadınlar olarak biliniyordu. Ben buraya ilk geldiğim zamanlarda insanlar bana derdi ki aa orada kara çarşaf mı giyeceksin? Bu şekilde biliniyordu. Maalesef ki e, Antalya dışında bir yerde bilinmiyordu. Mesela İstanbul nedir, nasıl bir şehir kimse bilmezdi. Sadece Antalya'daki oteller bilinirdi. Ama sonra zamanla bu durum değişmeye başladı.
Peki Türkiye deyince senin aklına ne geliyor?
Çay bardağı herhalde.
Neden?
Ee, onu hala tutamıyorum da çok sıcak. <laughs> Hala peçete kullanıyorum tutabilmek için. Türkler nasıl bu işi <laughs> başarıyor bilmiyorum.
Peki ilginç bulduğun yemekler var mı?
Var. Genel olarak mutfak çok farklı bizimkine göre. Ee, ekşi tat çok baskın. Bu arada Türk mutfağını çok seviyorum. Çoğunu da, çoğu yemeği seviyorum ama ilk geldiğim zamanlarda bir sürü yemeği yiyemiyordum. Mesela ayran içemiyordum, fazla ekşi. Yoğurt, ı-ı, fazla ekşi. Her şeyde limon, ı-ı. Nar ekşisi yine ekşi. Her şey çok ekşiydi. Kısır falan çok ekşiydi. Şu anda bunları seviyorum. Zamanla alıştım. Bence güzel bir mutfak. Ama tabii ki de çok egzotik gelen bazı şeyler var. Hala yemediğim mesela midye veya kokoreç, mumbar, işkembe tarzı şeyler hiç hiç yemedim, yemem.
Peki sevdiğin, az önce Türk dizilerinden bahsettik de senin sevdiğin bir Türk filmi veya dizisi var mı?
Çok var. Yani bayağı başarılı buluyorum aslında son zamanlarda. Benim sevdiğim Fi dizisi var, Fi. Ee, onun dışında Medcezir vardı yıllar önce, onu seviyordum. İlk geldiğim zamanlarda Ezel'i seyrediyordum ama tabii yıllar oldu. Bunlar güzel.
Türk edebiyatıyla ilgileniyor musun? Sevdiğin şair veya yazar var mı?
Çalı Kuşu en sevdiğim kitaplardan biri. Bunun Türkçesini hiç okumadım ama Rusya'da da çok popüler olduğu için Rusçasını okudum. Evimde duruyor.
Bir de ben altı yaşındayken, altı yaşındayken filmi çıkmıştı Rusya'da. Onu seyrediyorduk anneannemle birlikte. Türk filmi.
Yabancı olmak nasıl bir duygu?
Yabancı olmak güzel bir duygu. Dediğim gibi kuzeyli olmak güzel bir duygu. Çünkü kuzeylileri seviyorlar burada. O yüzden her zaman destek alabiliyoruz, her zaman sevildiğimizi de hissediyoruz. Fakat genel olarak başka bir ülkede yabancı olmak hiç kolay değil. Çünkü e, dil sorunları mutlaka yaşanıyor. Şimdi yaşamıyor olsam da ilk geldiğim zamanlarda tabii ki de yaşadım. Anlamadığım, zorlandığım şeyler çok oldu. Ee, onun dışında arkadaş bulmak zor. E, çünkü e, Türklerle çok arkadaşlık kuramıyoruz diyebilirim. Yani mesela buradaki bütün Ruslar Ruslarla arkadaş. Ruslar Ruslardan hizmet alır. Bazı kültürel farklardan dolayı hani Rus kadınlar ve Türk kadınlar çok arkadaşlık kuramıyor.
Senin ülkenle Türkiye arasında nasıl bir fark var?
Aslında birçok açıdan çok benziyoruz. Çünkü e, siz Avrupalı değilsiniz, Doğulu da değilsiniz. Biz de Avrupalı değiliz ama Doğulu değiliz. Yani ortada bir yerde kaldık ikimiz de. O yüzden kültürlerimiz mesela din açısından farklı olsa bile birçok açıdan e, aile yapısı, işte köydeki gelenekler, bu tarz şeyler çok be- benziyor birbirine. Mesela Rus köyüne gitseniz oradaki kadınların giysi tarzı bile Türkiye'deki kadınların e, giyinme tarzlarına çok benziyor. O yüzden farklılıkları da görebiliyoruz, benzerliklerini de görebiliyoruz. Ya eğitim çok farklı. Bizim eğitimimiz e, Sovyet sistemine dayalı. O yüzden e, İstanbul'da güzel bir eğitim almak istiyorsanız, bence benim şahsi fikrim, çocuğunuzu güzel bir özel okula göndermek zorundasınız. E, yoksa kötü eğitim alma ihtimali çok yüksek. Bizde öyle bir şey yok. Ben kendim küçücük bir şehirde büyüdüm. Gerçekten küçücük ama on beş bin kişilik bir kasaba gibi bir şehir. Çok sıradan bir devlet okulunda eğitim gördüm ama o kadar sağlam bir eğitim aldım ki hala neredeyse her gün orada öğrendiğim bir şeyler aklıma geliyor. Biyoloji dersinden olsun, fizik dersinden olsun gerçekten çok şey kattılar genel kültür anlamında. Türkiye'de e, genel kültür eksikliği konusunda e, bir sorun var diye düşünüyorum. Fakat ilginç bir şekilde insanlar bunu takmıyor, önemsemiyor. Ba- bana eksik gibi geliyor ama insanlara ilgilenmiyorum diyorlar.
Peki ülkene döndüğünde Türkiye'de en çok özlediğin şey ne oluyor?
İstanbul'un güzelliğini diye düşünüyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir şehir. Boğazı.
Peki hangi şehirleri gezdin Türkiye'de?
Çoğunu gezdim. Bir e, doğu doğudaki şehirleri gezme, gezmedim. Mesela Hatay, Urfa'ya gitmedim. E, denk gelmedi. Çoğu zaman işten dolayı çok geziyorum. Bazı seyahatlerim de oluyor tabii. Bir sürü yere gittim.
Seni en şaşırtan şehir hangisi?
Iğdır.
Neden?
Hayatımda bu kadar üşümemiştim. Kışın bir toplantı vardı Iğdır'da. Oraya gittim. Üç gün kendime gelemedim diyebilirim. Beni çok şaşırtan şey soğuk bir bölgede ya Iğdır. Hava eksi on beş dereceydi. Ona rağmen binaların duvarları bu kalınlıkta. Ama insanlar neden kışa bu kadar hazırlıksız? Rusya'da duvarların kalınlığı bu kadar. Aynı hava şartlarında ısıtma da çok çalışıyor ki biz atletle dolaşıyoruz evin içinde. Ama Iğdır'da ısıtma da yok, duvarlar da bu kadar. Uyuyamadım, banyo yapamadım. Yani kendimi çok kötü hissettim. İnsanlar nasıl yaşıyor Iğdır'da şaşırdım.
Kendi ülkende garipsediğin bir gelenek var mı Rusya'da?
Rusya'da var, evet. Hiç yapmadığım bazı gelenekler var. Mesela bizde hamam var, sauna gibi bir şey. Aşırı sıcak oluyor ama Türkiye'deki hamamdan iki kat daha sıcak <laughs> diye düşünüyorum. seksen derece falan oluyor işte orası. yetmiş seksen aşırı sıcak. Sonra oradan çıkıp kar yığınına atlıyorlar. Böyle bir gelenek var, böyle şok terapisi gibi. Ama aslında sağlık açısından tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Kalp krizine de neden olabilir. Nereden çıktı ve neden böyle bir şey yapıyorlar onu bilmiyorum. Bu birinci gelenek. İkinci gelenek, bir tane dini bayramımız var. Ocak ayında oluyor. O bayramda nehirdeki suya atlıyorlar. Ama tabii nehirler buz oluyor. Önce buzu çıkartıp o zaman atlıyorlar oraya. Orası da aşırı soğuk. Yine tehlikeli. Nedense böyle geleneklerimiz var.
Bizde iyi ama sizde kötü dediğim bir şey var mı?
Sizde iyi olan kesinlikle şefkat ve insanlık. Çünkü bizde bu biraz eksik. Ve e, Türklerle çalışıyorum yıllardır. Türklerle çalışmak çok daha kolay bana göre. Çünkü Ruslar çok katı ve sert iş ortamında da, genel hayatta da. O yüzden Türklerle çalışmayı daha çok seviyorum.
Peki bizde iyi ama sizde kötü dediğim bir şey var mı?
E, sabit duruşumuz iyi. E, aynı zamanda e, verdiğimiz sözleri her zaman tutarız. E, fikirlerimizi değiştirmeyiz. Bir şey diyorsak o odur. Net olmak çok önemli Ruslarda. Gerçekten net olmak lazım diye inanıyoruz. Aynı zamanda şöyle bir özellik var e, Türkiye'de. İnsanlar bazen e, yüzüne gülüyor ama arkanda bambaşka şeyler konuşuyor diye tespit ettim. Buna alışmam bir on senemi aldı. Çünkü bizde böyle bir şey yapılmıyor. Gerçekten birini sevmiyorsam ben onun yüzüne asla gülmem. Asla arkadaşlık da kurmam. Ama Türkiye'de bu, bu biraz farklı. Yani kültür farkı var diyebilirim. Buna alışmak lazım, ona göre davranmak lazım.
Hayat pahalı mı Türkiye'de?
Son zamanlarda pahalı. Eskiden Moskova daha pahalıydı. Mesela Moskova'ya gitmek biraz zorluyordu, gezmeye gitmek istesek. Şu anda e, Türkiye'de yaşamak daha çok zorluyor. Bence herkesi daha çok zorluyor. Çünkü iki ay önce Moskova'daydım mesela. Ucuz geldi bu sefer.
Peki Darya, hoş geldin. Geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.